Yukarıda mavi, kırmızı ve sarı kalemlerden toplam otuz altı tane bulunan bir kalem kutusu gösterilmiştir. Kutudaki kalemlerin bir bölü altısı mavi, bir bölü dördü sarı renklidir. Kalemlerin dört tanesi görüldüğüne göre görünmeyen kaç kırmızı kalem vardır? Şimdi arkadaşlar otuz altı kalemin bir bölü altısı mavi ise altı tanesi mavidir. dört, bir bölü dördü sarı ise dokuz tanesi sarıdır. Toplam kaç kalemimiz vardı? altı, dokuz daha on beş, otuz altı olması için demek ki yirmi bir tane kırmızı kalem varmış. Bunlardan dördü kırmızı görünüyor. Demek ki on yedi tane daha kırmızı kalem olacak. Burada arkadaşlar kesir çizgisine dikkat. Bakın dört bölü üç bölü dört, yani ikinciyi ters çevireceğiz böyle. Tamam mı? Dolayısıyla bu on altı bölü üç olacak. İkincisinde de bakın bu kesir çizgisi dört bölü üç çarpı bir bölü dört diyeceğiz bu yüzden. Dolayısıyla bu da bir bölü üç olacak. on altı bölü üç, bir bölü üçün kaç katı demek? on altı bölü üçü bir bölü üçe böl demektir. Dolayısıyla on altı bölü üç çarpı üç bölü birden de cevabımız on altı E şıkkı olur. bir nokta altmış dokuz bölü bir nokta üç arkadaşlar. Şunu yapalım bakın. Virgülü iki basamak kaydırırsanız yüz altmış dokuz yaparsanız virgülden kurtulursunuz. Aşağıda bir virgül yaparsanız on üç ama bir tane daha yapmamız lazım. Üste kaç tane atıyorsak altta da aynısını atacağız. O yüzden yüz altmış dokuz bölü yüz otuz diyebiliriz. Sonra yine arkadaşlar iki yüz elli altı bölü yüz altmış r eksi yüz yirmi bir bölü yüz on. Dolayısıyla yüz altmış dokuz bölü on üç on üçtür. Yani bu on üç bölü on yaptı. iki yüz elli altı bölü on altı on altıdır. on altı bölü on. yüz yirmi bir bölü on birde arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? on bir oldu. Bir de payda da on var. on bir bölü on. Dolayısıyla yirmi dokuzdan on bir çıkarsa on sekiz bölü on. Bu da arkadaşlar on sekizi ona bölmek demek. on sekizde bir virgül sola kaymak demektir. bir nokta sekiz C olur. Bu soruda gerçekten arkadaşlar şıklardan giderek yapabilirsiniz. Tabii şıklardan giderken de yani hangisini deneseniz e, muhakkak hani böyle bir payda pay eşitleme durumu falan olacağı için mecburen gerçekten denemek gerekiyor. C şıkkı doğru olduğu için göstereyim ben size. bir, e, yukarısı bir bölü üç, aşağısı arkadaşlar ne yapıyoruz? bir bölü ikiden bir bölü üç çıkarıyoruz. Burası artı bir bölü üç. Payda eşitlersek üç eksi ikiden bir bölü altı. Dolayısıyla ters çevirdik iki oldu. iki artı birden üç gelmiş oldu. Sınavda da böyle şıklardan yapmanız gereken ya da süre kaybı olmaması için hızlı olmanız gereken sorular oluyor arkadaşlar.
Önce payda, e, daha doğrusu ondalıktan kurtaralım. otuz üç eksi sıfır bölü virgülden sonra iki tane dokuz atacağız. Çarpı A eşittir sekiz yüz seksen sekiz eksi sıfır bölü dokuz yüz doksan dokuz virgülden sonra arkadaşlar üç tane devrettiği için. Dolayısıyla otuz üç bölü doksan dokuz ne yapar? bir bölü üç çarpı A eşittir. sekiz yüz seksen sekiz bölü dokuz yüz doksan dokuz ne yapar? yüz on bire bölersek sekiz bölü dokuz çarpı B. Buradan arkadaşlar A artı B'nin en az olduğu değeri soruyor bize şimdi. Haliyle çarpımları birbirine eşit olacak arkadaşlar. Sadeleştirelim. üç ile dokuz karşılıklı böyle sadeleşir. üç olur. Buradan da arkadaşlar içler dışlar yaparsak üç A eşittir sekiz B olacaktır. Bu şu demek. Hemen burada atlatıyorsunuz. Bunu buraya, bunu buraya yazma hakkınız var. Buraya sekiz K diyoruz, buraya üç K diyoruz. Yani K'ya en küçük pozitif tam sayıyı verirsek A buradan arkadaşlar sekiz olur. B de bakın gördüğünüz gibi üç olur. Toplamları da on bir olur. Şimdi arkadaşlar A artı B demiş ya, o zaman ne diyeceğiz? bir artı iki tam sayıları kendi içinde toplayalım. Eksi bir bölü iki ile iki bölü üç de ayrı ayrı kesirli toplayalım. Sonra B eksi C iki artı iki bölü üç eksi iki artı bir bölü üç. Niye böyle yaptım? C'nin önünde eksi varsa bu eksi dağılır arkadaşlar. Eksi eksiden artı bir bölü üç olur. Ona dikkat edin. Şimdi bundan dolayı ikiler gider. bir eksi bir, bir artı ikiden arkadaşlar üç olur. iki bölü üç, bir bölü iki payda eşitlersek burayı üç ile burayı da iki ile. Dolayısıyla dört eksi üçten bir bölü altı olur. Aşağısı da e, ikiler zaten gitti. iki bölü üç, bir bölü üç daha üç bölü üç yani bir yaptı. Sadece paydayı eşitlemek kaldı o zaman. altı çarpı üç on sekiz, bir daha on dokuz bölü altı bölü birden cevabımız A şıkkı. Kök x artı iki arkadaşlar rasyonel sayı demek, bu kök dışına çıkıyor demek. Yani karekökü var demektir. Örnek karekök dört arkadaşlar rasyonel bir sayıdır. Kök dışına çıkar ama kök üç olmaz. Dolayısıyla burada hemen şunu düşüneceksiniz. Ee, on yediye kadar olan karekökü olan sayılar neler? Şimdi burada e, dört var arkadaşlar bildiğimiz. Sonra dokuz var. Sonra on altı var. Başka da bir şey yok. Dolayısıyla dört olması için x'e bakın iki vereceğiz. dokuz olması için yedi vereceğiz. on altı olması için de on dört vereceğiz. Böylece toplam üç sayı oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir hamle yapalım burada bakın. E, dört bölü sekiz yazalım. Sonra iki bölü sekiz yazalım. Eksi x bölü altı kaç tane kare boyalı bilmiyoruz. Eşittir eksi üç bölü sekiz. Şimdi buradan da sekiz bölü altmış dört artı üç bölü burası altı, e, pardon sekizmiş orası affedersiniz.
E, artı üç bölü sekiz eşittir x bölü altı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan dolayı sol taraf ne oldu? on bir bölü e, payda eşitlersek pardon. E, o da nedir? sekiz, yirmi dört, sekiz daha otuz iki bölü altmış dört eşittir x bölü altı. otuz iki ile altmış dört sadeleşir. bir bölü iki eşittir x bölü altı. X de buradan bakın üç oldu. Yani C şıkkı. İkinci kattakilerin tamamı gösterilmemiş demiş. Demek ki diğerlerinde öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Birinci kat sıfır nokta üçtü. sıfır nokta üçten kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Böyle yaptık. Sonra ikinci katta bilmiyoruz arkadaşlar. Şurada hani görünen beş ama e, vermemiş tamamını. X çarpı ikinci kat arkadaşlar sıfır nokta beş artı üçüncü katta dört tane var arkadaşlar. sıfır nokta dokuz nedir? dokuz bölü dokuzdan birdir. Dolayısıyla artı dört olacak. E, ve sonunda arkadaşlar dördüncü katta da bir nokta iki olduğu için üç ile çarparsak üç nokta altı eşittir on üç nokta iki. sıfır nokta üç çarpı yedi ne yapar? iki nokta bir. Sonra e, sıfır nokta beşten onu bir dursun kenarda. dört artı üç nokta altı artı şuna bir soru işareti diyeyim. Eşittir on üç nokta iki. Böylece arkadaşlar üç nokta altı, iki nokta bir daha beş nokta yedi yapar. dört daha dokuz nokta yedi yapar. on üç nokta ikiden dokuz nokta yedi çıkarırsak böylece ne gelir? üç buçuk. Demek ki arkadaşlar x çarpı sıfır nokta beş üç buçuk oldu. X buradan yedi oldu. Toplam yedi mum var. Orada bakın kaç tanesi görünüyor? beş tanesi. Demek ki iki tane gösterilmemiş. Aşağıda gösterilen kalem açacağında kol bir tam tur döndürüldüğünde kalemin boyu her defasında sıfır nokta on iki kısalmaktadır. Buna göre boyu on altı santim olan bir kalemin boyunun iki nokta sekiz santim kalması için kol kaç tur döndürülmelidir? Şimdi denklem birazcık kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Boyu on altı santim, her turda sıfır nokta on iki kısalıyor. Dolayısıyla kaç tur döndürecek biliyor muyuz? Bilmiyoruz. on altı eksi azalacak çünkü. sıfır nokta on iki x tur olsun. X turu da o zaman bu kadar azalır. Örnek, eğer iki tur olsaydı sıfır nokta yirmi dört, üç tur olsaydı sıfır nokta otuz altı olurdu. Eşittir iki nokta sekiz. Böylece on altıdan iki nokta sekiz çıktı arkadaşlar. on üç nokta iki eşittir sıfır nokta on iki x. Şimdi ne yapalım? on üç nokta ikiyi her iki tarafı sıfır nokta on ikiye bölerek x'i bulmaya çalışalım. Şimdi yüz otuz iki arkadaşlar, daha doğrusu on üç nokta iki. Aşağıyı sıfır nokta on ikiden on ikiye çevirmek için iki basamak ilerlemeliyiz değil mi? Burada bir ilerlediğimizde bir daha ilerlememiz lazım. Böylece on iki olacak. Dolayısıyla burası x geldi. Bunlar gitti. yüz otuz ikinin on ikiye bölümü on birdir arkadaşlar. Demek ki yüz on tur döndürülmeliymiş C şıkkı.
Şimdi arkadaşlar bunları güzel bir şekilde karşılaştırmak için basamak sayılarını aynı yapmak lazım ve bir görmeniz gerekiyor. üç nokta yirmi üç, beş, beş, beş diye devam ediyor. Öbürü üç nokta yirmi üç, otuz beş, otuz beş devam ediyor. Çünkü otuz beşin üstünde çizgi var. Sonra en sonuncusu da iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş devam ediyor. Böylece bakın neyi görmüş oluyoruz? Şuralar zaten aynı, aynı, aynı. Hatta burada arkadaşlar yine gördüğünüz gibi beşlerden dolayı aynı. İşte burada gördüğünüz gibi olay belli oldu. Demek ki X büyük, Y büyük, Z'ymiş arkadaşlar. Gerçekten böyle basit bir şekilde karşılaştırıyoruz. Sürekli bir bölü sekiz, bir bölü dört diye gittiğine göre arkadaşlar şöyle yapalım bakın. bir bölü sekiz ile bir bölü dördün toplamı nedir? Payda eşitlediğimiz zaman üç bölü sekizdir değil mi? Acaba üç bölü sekiz çiftler halinde kaç tane var onu anlamaya çalışın. Bakın şimdi üç bölü sekizden x tane olsa acaba altı oluyor mu soru, onu anlayalım. Eğer altı olmazsa, tam sayı çıkmazsa şunu söyleriz. Demek ki bir bölü sekiz bir bölü dört diye bitmemiş. En sonunda bir bölü sekiz diye bitmiş. Çünkü bunlar çiftler halinde olduğu zaman hep toplamları üç bölü sekiz olacaktır. Diyelim böyle çift yaptık. En son bir tane kaldı. O kalan nedir? bir bölü sekiz ekleriz ama sıkıntı olursa, olmazsa zaten problem yok. Bakın şimdi üç bölü sekizden x tane olursa eşittir altı oluyor mu bakalım. Sadeleştirdim. Burası arkadaşlar iki yaptı. Böylece iki çarpı sekizden on altı. Tam oldu. Demek ki bittiğinde de arkadaşlar son iki kare böylece bir bölü sekiz ve bir bölü dört oluyormuş. Böylece çift halinde on altı tane varsa on altı çarpı ikiden otuz iki tane kutu vardır gerçekten. İçlerinde kırmızı ve sarı bilyelerin bulunduğu A, B, C, D torbalarında eşit sayıda bilye vardır. A torbasının beş bölü on altısı, şunu bir altını çizelim unutmayalım. B torbasının beş bölü sekizi, C torbasının yedi bölü yirmi yedi, D torbasının on dokuz bölü kırk sekizi ve E torbasının on üç bölü on altısı kırmızı bilyedir. Buna göre bu torbaların hangisinde sarı bilye sayısı en fazladır? Şimdi eşit sayıdaymış ya arkadaşlar. Biz kesirlerin paydalarını eşitleyelim. Böylece daha kolay karşılaştırırız. Tamamen sebebi bu. Özel bir şey düşündüğüm için değil. Bunu kırk sekiz yapalım. O zaman on beş bölü kırk sekiz olur. Bunu beş bölü sekiz ise altı ile çarpalım. otuz bölü kırk sekiz olur. Bunu da arkadaşlar iki ile çarparsak on dört bölü kırk sekiz. Bunu on dokuz bölü kırk sekiz ve bu da arkadaşlar üç ile çarptığımızda otuz dokuz bölü kırk sekiz oldu. Şimdi tabii ki kesrin, daha doğrusu bilyelerin sayısını bilmediğimiz için şöyle diyelim. Biz ne yaparız? Her zaman tüm sayıyı, tüm bileşeni paydaya yazarız değil mi? Diyelim bir pasta on parçadan oluşuyorsa üç parçası yendiğinde ne deriz? Pasta on parça olduğu için paydaya üç, on yaz, paya üç yaz. Bunun gibi Ürün burada arkadaşlar kırk sekiz K olsun toplamda. Dolayısıyla kırk sekiz K'nın burada on beş K'sı kırmızıysa haliyle arkadaşlar geriye kalan ne olacak? otuz üç K'sı sarı bilye olacak. Yine aynı şekilde ikincisinde on sekiz K, üçüncüsünde arkadaşlar otuz dört K, e, beşincisinde orası kaç bakayım on dokuz çarpı kaçtı bu? Ha, kırk sekiz zaten o yine aynı. E, yirmi dokuz K olacak arkadaşlar. En sonuncusu da dokuz K olacak. Böylece en büyük hangisi çıktı bakın bu otuz dört K. O da neydi? C torbası. Cevabımız C şıkkı oldu. Bileşik kesrin arkadaşlar en büyük olması için pay ve payda arasındaki fark maksimum olması lazım. dokuz ve bir gibi düşünün. Böylece dokuz bölü bir dokuz yapar. Basit kesirin de mümkün olan en büyük sayı olması için ne olması lazım? Pay ve paydanın arasındaki farkın küçücük olması lazım. Bir de mümkünse payın büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan yedi ve sekizi seçersek yedi bölü sekiz en büyük seçenek olur. Bunları topladığımız zaman yetmiş iki artı yediden dolayı yetmiş dokuz bölü sekiz oldu. Şunu hatırlayalım bakalım. Basit kesirlerde arkadaşlar eğer aralardaki farklar aynıysa pay büyüdükçe büyüyor. Bakın bir bölü iki yaklaşık sıfır nokta beş, iki bölü üçte arkadaşlar yaklaşık sıfır nokta altmış altıdır. Gördüğünüz gibi gerçekten payın büyüdükçe büyüdüğünü görüyoruz. Bileşik kesirde de tam tersi. Örnek üç bölü iki arkadaşlar dört bölü üç. Burada da bakın üç bölü iki bir buçukken dört bölü üç bir nokta üç falandır. Haliyle burada da pay büyüdükçe küçülüyor.